Lan oğlum kim dikti lan bu ağacı buraya? Oğlum daha dün yoktu bu ya. Lan ayağıma battı ha. Anam lan düşüyorum. Tutun beni. Allah.
Bu nedir ya? Hani bu mu benim hediyem yani? Yok mu hediye, yok mu lan bu ağacın altında? Ne biçim hediye lan bu? Ne biçim yılbaşı lan bu? Bütün yılbaşı bana bak, bunu mu aldınız oğlum? İplik mi aldınız lan? İplik mi aldınız bana yılbaşı boyunca? Bu ne biçim hediye lan? Vallahi bırakıyorum ben bu işleri ha.
Tekir, Noel Baba mı oldun oğlum?
Lan ne Noel babası? Lan oğlum kafamda... Lan oğlum sinek mi var lan orada? Lan bir şey çarpıyor. Aa, arkamda bir şey var oğlum. Lan nerede? Bak şimdi ha. Hay, lan! Lan vallahi arkamda bir şey var. Oğlum bu ne lan? Oğlum kim bağladı lan?
Ya bu bizim öğretmen son zamanlarda amma çok ödev göndermeye başladı ya. Oho bu ne ya, Türkçe bir sürü Türkçe, bunu oku oku bitmez ya. Aa, bu Allah hayat bilgisi de geldi. Lan matematik de var. Ulan kedi olmak da zor bu devirde ya.
İsmail, Nuri koşun oğlum, köyden dayım gelmiş lan. Lan dayı senin tipin değişmiş ya, bir tuhaf olmuşsun bakayım. Anam! Kim ulan benim yemek kasemin içine su doldurmuş anlamadım ki. Anam! Ulan o ne oğlum?
Gel bakalım minnoş, dişlerimizi fırçalayalım.
Oğlum sahip kafayı mı yedin lan sen, yürü git. Git kendi takma dişlerini fırçala, o ne öyle testere gibi.
Anam! Oha, timsah ne arıyor lan bizim evde?
Boncuk hadi bakalım yavrum, banyo zamanı.
Kim? Ne? Boncuk mu? Boncuk da kim? E, aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. E, görüşürüz, ben yokum bir süreliğine, hoşçakalın.
Anne! Babam yine çamaşır makinesine girdi. Baba çıksana oradan. Lan ne yapıyorsun onun içinde ya? Baba! Dönüp duruyor adam ya, Allah Allah. Baba!
Şimdi buldum seni aynanın arkasındaki kedi. Oy bacağım oy.
Hey Michael, kedinin kaçmasına izin verme.
Deniyorum deniyorum Jack.
Hop hoppa. Ha, rüyanızda yakalarsınız siz beni. Görüşürüz çocuklar.
Bir, iki, üç, hop! Anam! Oy anam!
Ben bir kedi olarak gördüğünüz gibi dört bacaklı olmanın avantajlarını yaşıyorum. Arka bacaklarım yorulunca yola patilerimle devam ediyorum. Affedersiniz.
Oh, what? Git gel buraya. Ben karate biliyorum, benden kaçamazsın. Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım. Seni şimdi tırmık manyağı yapacağım pis kedi. Gel buraya.
Şimdi bana bakın kuçu kuçular, bir köpek bunu asla yapamaz. Hop. Şşt Tekir. Bugün bilgisayarla oynama sırası bende ha, haberin olsun ona göre. Saçmalama oğlum, sıra bende bugün ya. Aa. Oy. Oy. Hoppa. Allah. Ahmetcan tut oğlum şu kapıyı da şuradaki lambayı tamir edeyim. Ahmetcan kapı. Oğlum kapıyı tutsana lan. Lan kapıyı tutsana lan. Oğlum aç. Hı? Hı? Lan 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 yine mi lan?
Lan ben en son bu küvete girdiğimde bir şey olduydu ama hatırlamıyorum. Bir timsah mı vardı, bir şey vardı burada. Allah yine kaydım lan, beni çıkarın beni buradan, çıkarın beni buradan, timsah var burada, çıkarın.